Değerli arkadaşlarım, hepinize selamlar, saygılar. Arkadaşlar, 2 gün önce Tyson Fury Amerika'da bir radyo programına konuk oldu. Ben ekran görüntüsünü de sizlerle paylaşayım. Hani belki haberi İngilizce olaraktan izlemek isteyen arkadaşlar olur. Hot Boxing with Mike Tyson diye bir YouTube kanalı arkadaşlar. Bu kanalı da takip edebilirsiniz. Çünkü programın sunucularından birisi Mike Tyson arkadaşlar. Tabii bu programda konuk olan Tyson Fury idi. Orada Tyson Fury önemli açıklamalarda bulundu. Anthony Joshua ile ilgili konuştu. Deontay Wilder'la olan birinci ve rövanş maçını konuştu arkadaşlar. Ve kendi hayatıyla ilgili de benim de ilk defa duyduğum bazı açıklamalarda bulundu. Bu açıklamaları sizlere aktarmak için bir video yapmak istedim arkadaşlar. Program her ne kadar yani bir saate yakın bir program olsa da ben sadece önemli bilgileri aldım. Hani hayranları ilgilendiren Tyson'la ilgili önemli bilgileri burada sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar, programın başında sunucular Tyson Fury'ye Andy Ruiz'i sordular. Aslında Andy Ruiz kısmı programın ortalarındaydı ama insanların dikkatini çekmek için o bölümü başa almışlardı. Hatta orada bazı gülündü, espriler de oldu. Tabii Tyson Fury orada Andy Ruiz dedi, gerçekten dedi 2 haftalık hazırlanma sürecinde Anthony Joshua'yı çok iyi bir şekilde dedi yendi dedi. Tabii bu arada siz nasıl olurdunuz dedi. Yani Tyson Fury olaraktan siz Andy Ruiz'le karşılaşsaydınız neler yapardınız dedi. Fury de bu benim kariyerimin en kolay maçı olurdu. Bir elimi arkama alıp tek elimle sağ caplarımla bam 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 diyerekten Andy Ruiz'i knockdown ederdim dedi. Tabii değerli arkadaşlar, Mike Tyson şu Çingene kralı hikayesini anlatır mısın? Bu ne demek dedi. Tyson Fury de bu aslında çok uzun zamanlara dayanıyor. İnsanlığın başladığından beridir çingenelik hep olmuştur. Binlerce yıldır dünyanın her yerinde çingenelik her zaman olmuştur. Brad Pitt'in bununla ilgili çok güzel bir filmi var. Bence çingeneliği en güzel anlatan filmlerden birisidir. Ben İngiltere çingenesiyim. Bu bir din değildir, bir kültürdür. Binlerce yıldır çingeneler hep başka yerlere göç ederek göçebe bir hayat sürmüşlerdir dedi. O arada Mike Tyson ya dedi bu nalet olası Tyson ismini nasıl aldın, bunu da anlatır mısın dedi. Tyson Fury de babam 80'lerin sonunda 90'ların başında profesyonel ağır siklet bir boksördü. Babamın o zamanlar kahramanı sendin dedi Mike Tyson'a. Ben de 12 Ağustos 1988 yılında doğdum. 8 haftalık olarak doğdum. Benim yaşayacağımı hiç düşünmemişler. Hep öleceğimi düşünmüşler. Benim artık bir süre sonra yaşayacağımdan emin olduklarında babam bana kahramanı olan ağır siklet şampiyonu Mike Tyson'ın ismini vermek istemiş. Babama o zamanlar doktorlar bu mantıklı bir isim değil çünkü bu bebek asla öyle güçlü ve büyük bir adam olamayacak. Çünkü 450 gram doğmuş arkadaşlar ama tabii ki diyor şimdi 2 metre 3 santim boyundayım ve 119 kilodayım diyor.
Mike Tyson başka bir soru sordu Fury'ye. Seni boksa getiren sebepler nelerdir dedi. Fury, ben 16 yaşıma kadar sadece babamla fitness salonlarına giderdim. Orada kendimce kum torbalarını yumruklardım. Koşu idmanları yapardım. Benim ailem de, kuzenlerim, kardeşlerim, herkes boks yapıyor. Biz o zamanlar çocukken birbirimizle boks yapardık. İşte o zamanlar ben bir gün ağır siklet boks şampiyonu olacağım dedim ve bunun haricinde kendimi başka bir şeye konsantre etmedim. Ben zaten ilk çingene ağır siklet şampiyonu değilim. Benden önce de Cem Mace ilk olarak ağır siklet şampiyonuydu. Çingeneydi. Sadece ağır siklette değil, diğer kategorilerde de dünyanın çok yerlerinde çok değişik çingene şampiyonlar var dedi. Ben Tanrı'ya inanan birisiyim, Hristiyanım. Hepimizin bir amaç için yaratıldığına inanıyorum. Hayatımda yaptığım her şeyin aslında ben doğmadan önce planlandığına ve ayarlandığına çok inanan birisiyim. Yani kaderci birisi olduğunu söylüyor arkadaşlar Tyson Fury. Hayatımda çok sorunlar yaşadım. Çok güçlü birisi olmasaydım şu an burada olmazdım. Mesela Wilder ile maçımda 12. roundda yere düştüm ve tekrar ayağa kalktım. Aslında bu ayağa kalkışın bir sebebi vardı. İkinci kere boksa döndüm. Bu olay benim 3 yıldır ringlerden uzak kaldığım bir anın sonunda oldu. Çok bunalımlı günler yaşadım. Öleceğimi düşünüyordum. Çok kilo almıştım. Her gün ilaç ve alkol alıyordum düzenli olaraktan. Tamamen gitmiş bitmiş biriydim aslında. Bu durumum ya bir akıl hastanesinde son bulacağına veya bir yerlerde öleceğim hep aklıma gelirdi. Her gün intihar etmeyi düşünüyordum. Bunları düşünmem için aslında hiçbir sebebim de yoktu. 27 yaşındayım, gencim, çok güzel bir karım var, çocuklarım var. Dünya ağır siklet boks şampiyonuyum. Param, ünüm, şöhretim, her şeyim var ama psikolojik sorunlar bütün bunları hiçe sayıyor. Beni iyileştiren şey aslında bokstu. Boks beni tedavi ediyor. Boks sayesinde geri geldim ve sorunlarımdan kurtuldum. Çünkü çok vahşi yaşıyordum. Bazen içinizde temiz havayı soluyacak tutkunuz ve isteğinizi kaybediyorsunuz. İşte o zaman yaşamak istemiyorsunuz. İşte o zaman gerçekten çok kötü bir yerde oluyorsunuz. Bir ara Ferrari arabamla belki de saatte 300 kilometre hızla giderken bir köprüden geçecektim ve köprüye gelmeden önce köprüye çarpıp intihar etmek istedim. Kısa bir mesafe kalmıştı ki ve ben bir ses duydum. Bu sesi gerçekten fiziki olaraktan duydum. Bu ses bana dur, yapma dedi. Ve hemen arabamı kenara çektim ve titreyerek ve ağlayaraktan arabadan aşağı indim. O anda gerçekten bir an gitmiştim ve asla geri gelmeyeceğimi düşünmüştüm. Boks benim hayatımda çok önem verdiğim bir şeydir ama bu yaşadıklarım çok bambaşka bir şeydi. Daha sonra idmanlara başlamaya ve tekrardan fit birisi olmaya karar verdim. Sürekli idmanlar yapıyordum. Kilo vermeyi aslında boks için değil de kendi sağlığım için yaptım. Ve kısa sürede gerçekten çok kilolar verdim. Sürekli idmanlar yaptım. Sonra kendimi çok iyi hissetmeye başladım ve ringlere dönmeye karar verdim.
Bu yaşımda emekli olmamalıydım. Daha yapacağım çok şey vardı. Halen buna zamanım ve yaşım da çok gençti. Zamanım da vardı. 3 yıl hayatımın en kötü yılları oldu. Ringlere dönmeye karar verdim ve dövüşmeye başladım. İlk iki maçım, Wilder'dan önceki ilk iki maçımda rakiplerimi yıktım ve daha sonra Wilder'la karşı karşıya geldim. Wilder maçı çok enteresan oldu. Çünkü o zamanlar İngiltere'de yenilgisiz Joshua vardı. Aslında herkes Joshua ile Wilder'ı karşı karşıya görmek istiyordu. Bu ikisi maç yapmak istemedi. Ben bunu en çok da Anthony Joshua'ya bağlıyorum. Çünkü Joshua Wilder'la karşı karşıya gelmek hiç istemedi. Sonra ben çıkmak istiyorum dedim. Wilder'la ben maç yapmak istiyorum dedim ve ben çıktım. Herkes benim bittiğimi, tamamen gittiğimi düşünüyordu ama zihnimde halen daha savaşabileceğimi ve kazanacağımı düşündüm. Bir şeyi yapmak istiyorsanız ve buna kesinlikle inanıyorsanız bunu yapamamanız için önünüzde asla bir engel yoktur. Ben her maçımda kesinlikle kazanacağımı düşündüm. İçimde asla en küçük bir şüphe dahi yoktu. Kendime çok inanıyordum. Rakibimin kim olduğu, nereli olduğu, ne olduğu hiç önemli değildi. Bir şekilde bir yolunu bulup kazanacağımı biliyordum. Şimdi rövanş maçımız olacak. İnsanlar bu maçı merakla bekliyorlar. Öncelikle Otto Wallin'le bir maçım olacak. Yenilgisiz WBA'de 4. sırada uzun boylu bir boksör ve solak bir boksör. Ben zaten birkaç roundda onu knockdown edeceğim. Tyson Fury arkadaşlar, 27 yaşında dünya şampiyonu oldum. Çocukluğumdan bu yaşıma kadar hayatımda hep psikolojik sorunlar yaşadım. Ama aklımda hep dünya ağır siklet şampiyonu olma tutkusu vardı. Bu düşünce her defasında beni karanlıklardan çıkaran bir sebep oldu. Dünya şampiyonu olma tutkusu benim benliğimi geri kazanmama ve benim en önemli golüm oldu. İşte o zaman dünya ağır siklet ünvan maçı için Klitschko'yla dövüşebilirim dedim. Maça çıkmadan önce kazanacağımı biliyordum. Artık kesinlikle bir gol yemeyeceğim, ben kazanacağım dedim. Klitschko maçına çıkmadan önce de Klitschko maçını kazanacağımı ve maç sonrasında da büyük sorunlar yaşayacağımı biliyordum. Klitschko için kampa girdiğimde ve maça geldiğim anlarda çok hastaydım. Büyük bir psikolojik sorunlar yaşıyordum. Ama Klitschko'yu da döveceğimden çok emindim. Kazansam da kaybetsem de berabere de kalsam boksa devam edecektim. Ama Klitschko maçına çıkmadan önce gerçekten çok hasta bir adamdım. Ama sonunda dünyanın en iyi, en ünlü ağır siklet şampiyonunu yendim. Ben kariyerimde ilk ünvanımı Klitschko ile aldım. Artık maçlarımı önemsemiyorum. Dans ediyorum, el sallıyorum, şarkı söylüyorum, insanları eğlendiriyorum, kendim eğleniyorum. Elbette yumruk alıyorum, yumruk atıyorum. Artık bu benim için sadece bir eğlenceden ibaret. Daha önce hiç mutlu olmadığım kadar şimdi çok mutluyum. Daha önce kendimi fiziki ve psikolojik olarak hiç bu kadar güçlü hissetmemiştim. Önce Otto Wallin, daha sonra Wilder ile maçımız olacak. Wilder ile olan maçımız bu sefer hakemlere kalmayacak. Wilder 4-5 round içinde knockdown olacak.
Program sunucusu Fury'e sana bir sorum olacak. Geçmişe baktığımız zaman Mike Tyson bir yılda 15 maç yaptı. Mike Tyson'dan önce Sugar Ray Robinson bir yılda 100 maç yaptılar. Sen bir yılda kaç maç yaptın diye soru sordular. Fury, ben bir yılda belki de 3 maç yapıyorum. Kıyaslama yaptığımızda belki çılgınca olabilir ama profesyonelliğe geçtiğimde bir yılda 9 maç yaptım. Daha sonraları hazırlanmamız ve maç ayarlamamız, bunlar zaman alan şeyler oldu. Ben her ay her ayda sürekli maç yapabilirim. Tıpkı Joe Louis gibi, ama ayarlamalar, organizasyonlar eskisi gibi değil. Ben şu anda yılda 3 maç yapsam bu benim için gerçekten çok aktif bir olay olacaktır. Benim ilacım idman yapmaktır. Ben idmanları sadece boks için yapmıyorum. Kendi psikolojik desteğim için yapıyorum. Daha önce söylediğim gibi ben ringde eğleniyorum ve insanları eğlendiriyorum. Ailesiyle ilgili bazı bilgiler verdi arkadaşlar. Fury, biz 5 kardeşiz. Hiç kız kardeşim yok. Özellikle en geç kardeşimle her gün, hemen her gün boks idmanları yapıyoruz. O da profesyonel ağır siklet boksörüydü. 9 profesyonel maçı oldu. Ama gözlerinde sorun olduğu için bokstan emekli olmak durumunda kaldı. O da çok uzun boylu ve güçlü birisi. Fury, ben evliyim, 5 çocuğum var. Aslında hedefimde 10 çocuk yapmak var. Bu sebeple sıkı çalışmak zorundayım diyerekten gülerek bir espri de yaptı arkadaşlar. Tabii Fury bokstan emekli olduktan sonra bir kulüp kuracağını söyledi. Daha doğrusu iki ayrı kulüp. Birincisinde amatör boksör olacak çocukları, yetenekli çocukları yetiştireceğini söyledi. İkinci kulübünde de profesyonel ağır siklet boks şampiyonlarını yetiştirmek için çok kapsamlı bir spor kulübü kuracağım dedi. Çünkü boks dedi bizim ailemizde ve özellikle bende büyük bir tutkudur. Çünkü bazen dedi böyle çocuklar denk geliyor. Hani dedi özellikle İngiltere'de, çünkü çok küçük bir yer dedi İngiltere ve küçük bir başarı gösterdiğinizde bu başarınız gerçekten dikkat çekiyor. Ama bazı çocukların ekonomik sorunları oluyor. Çok yetenekli oldukları halde boksa devam edemiyorlar. Bu tür çocuklara yardımcı olmak için iki ayrı kulüp kuracağını söyledi arkadaşlar. Birisinde amatör, diğerinde de profesyonel ve özellikle ağır siklet boksörleri yetiştireceğini söyledi değerli arkadaşlarım. Tabii konuşmalarda çok fazla şeyler konuşuldu. Hani şakalar konuşuldu, cinsel içerikli konuşmalar yapıldı. <coughs> Ben onlara fazla yer vermek istemedim arkadaşlar. Hani belki merak eden arkadaşlar olur diye videodan böyle kısa bir sizlere video hazırladım. Umarım sizin için eğlenceli olmuştur arkadaşlar. Şimdilik esen kalın diyorum değerli dostlar.